Kurtarak lan çocuk kaldı.
Sulanacak bir şeyin yok diyor.
O zaman tecavüz edecekler.
<laughs> Gelsin.
Ha?
Yazıyı okudun mu? Sulanacak bir şeyin yok yazıyor.
Şey. O iksir.
Gül ile süren artar.
İksirle mi?
Saçlarını kes, yavru köpeğin kuyruğundan biraz kırp, dallardan ve ruhlardan oluşmuş bir oyuncak bebek.
Bir şey diyeceğim.
Bak.
Ben farklı gözüküyor muyum?
Bakayım.
Kanka sen kelsin.
Yo.
Kendimi
Beyler.
Keltoşsun sen.
kendimi saydam hissediyorum. Acaba kafam mı parlıyor? Aynen aynen.
Ner nerede?
Oraya gidelim. Çıkın dışarı.
Gel gel gel.
Aa, bana geliyor. Bana geliyor.
Aha.
O, o ö sesi geldi. Öğürme sesi geldi.
Ee, ha?
Yasin ne vardı bir de?
Ha köpekler
Şey alıyorduk.
Bahçe makası, gül.
kaçıyor.
Hayır.
Kaldırması çok zor diyor. Ne alacağız oğlum? Allah Allah.
Bir şey kesici alacağız. Var bolt cutter tarzı bir şey bulacağız.
Ee, bu gölgeleri var onların üstünde.
Ya am. Ne oluyor lan?
Bak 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 bir şey bul.
Aa deprem oluyor. Bir şey oluyor.
Deprem mi oluyor?
Evet de Aa deprem mi oluyor? Aynen deprem.
Az önce sallandım lan kendi kendime.
Yo, hiçbir şey yok. Lan
Aynen bizim bir gitmemiz lazım o güllere.
Geliyor.
Aa!
Geliyor, birimize geliyor.
ben yiyeceğim.
Bana gelecek. Yüzde yüz bana gelecek.
Ben kulaklığı çıkarttım.
Gitti.
Bana geliyor.
<laughs>
<laughs> Kulaklığı çıkar.
Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Tam bana geliyordu var ya, bitti. Tam tam yiyordu bitti. <sighs> Tek kaldım.
Kanka bende çok ağır bir uğultu sesi var.
Bende de şu an var.
Evet bende de.
Bende de var, bende de var.
<clears throat> Aa, bahçe makası.
Ah! Bahçe makası. Kaçtı.
Aa, bu ne? <laughs>
Oh, fareye bak.
Çok kötü drift atıyor bu.
Zavallı.
Ben bir de lam...
Egemen nereye gidiyorsun oğlum? Gelsene. Nerede su?
Oğlum yanlış gidiyor.
Hacının, hacının ama ay şalgamı nerede?
Gel gel.
Yanlış yere gidiyorsun, gel.
Öbür taraf.
Beyler.
He.
Bak bak koşuşa bak, koşuşa bak.
Adam dönüyor.
Ben anladım bu iksirleri.
Yalnız orada da bir şeyler var ha. Burada mı?
<laughs>
Öldüm ben.
Geliyor, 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 geliyor,
Düz git, düz git.
Ben öldüm ben ben.
geliyor.
Düz git.
Yalnız benim çar iyi gidiyor he. Vallahi iyi koşuyor baksana.
<laughs> Oğlum canlıya yanlıya gidiyordum sen.
Oğlum solluyor.
Bak bak yan yan gidiyor.
Gel gel gel.
<laughs> Duman.
Bakın şimdi bir şey göstereceğim. Gelin.
Dumanı geldi de. Aha gelin aşağı kutsal suya.
Bak bak. Bakın burada üç tane iksir var. Üçü de farklı işe yarıyor. Biri hızlı koşma bak. Şu hızlı koşma.
Kendini daha hafif hissediyorsun.
Oğlum lan niye şimdi içtiniz?
<laughs> Oğlum senin boyun kısa lan.
Oğlum fare oynamak daha eğlenceli lan. Yanlıyorsun ha.
Boyun bagası.
<laughs> Bak gelsin böyle duruyor bak bak. Boyun kısa.
E tahta bebek nasıl?
Dışarıda oğlum. Hatta bayılıyorduk ya. Yere düşüyordu.
Evet. Gölge vardı bir tane.
Tam dışarıda işte.
Bir şey oldu, bir şey patlıyor.
Gel bak gel ben biliyorum yeri.
Aa, geldi.
Geliyor geliyor.
on birine çok.
Yasin.
Gel abi.
Ananı sikerim.
Aha.
Bende lan. Kimi yedi?
Birinin götünü ısırdı.
Benim.
Gül aldı.
Yemedi yemedi. Son anda
Ah.
Birinin gülünü aldı.
Bir şey diyeceğim. Beni yedi zannettim, bıraktım var ya. Daha çok korktum amına koyayım.
Var ya benim ekran mavi, kırmızı, yeşil falan oldu.
Aynen aynen yeşil kırmızı oldu lan.
Çok tuhaftı.
Yüzünü gördün mü?
Bağırıcı.
Gördüm gördüm.
R G B oldu ekran.
R G B değil mi? <laughs> R G B.
Evet evet evet. Bakın ağaç köklerini...
Ben gördüm. İkisi, iki, aha burada var.
Aha gel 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 bak bak bak.
Burada var.
Bak bakın buna benziyor
Gel gel gel.
Bekleyin ben de var.
işte.
Ha.
Alın kanka bunlardan.
Geliyor Noel Baba geliyor bu gece.
Burada da var bir tane.
Aa
Öldüm ben.
Burada da var bir tane.
burada da var.
Ben.
Ha hatırladım lan tamam.
Şimdi aşağıya aşağı iniyoruz şimdi beyler. Aşağıdaki suya bandıracağız.
Birinin peşi bir yerde.
Amına koyayım.
Lan.
Ah bu cadı. Ah bak gördünüz mü gölgeyi?
Oh, oh.
Ah ah ah. Şeye geliyor şeye.
Aa bebek fır.
Bebeğe geliyordu doğru ya.
Kaldım kaldım. Hayır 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 hayır.
Aha geldi. Ablacığım ne yapayım be?
Oha gölge bebeği aldı lan.
Aa büyülü bir dal.
Dallardan ve ruhlardan olun. Bu ses neydi?
Ses, sesi duydunuz mu?
Oo
Ananı
Aa burada burada burada.
abla ne yapayım be?
avradını.
Abla ne yapayım be? Burada bak.
Tamam kaza mı oturtturacağım ben bunu? Yo.
Kaza geçilecek bir şey yok diyor.
Bu kadar oturtturmayız herhalde ya. Birine dalacak.
Geliyor geliyor.
Aa buraya attım.
Oğlum bloklamayın.
Aha bu ne? Bu kim lan? Bu kim?
Yasin de Yasin de Yasin.
Benim gülü aldı.
Bende gülmül hiçbir şey yok. Şu kazığa takılmıyor mu?
Oğlum büyülü daldan oyun ne? Büyülü daldan oyuncak bebeği zaten var. Ee? Aha!
Asmış asmış.
Aha!
Ne oluyor lan?
Galiba önce önce batırıyorsunuz. Ananı sik kaç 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 kaç.
Bunu dodge'lamamız gerekiyor.
Ablam ne yapıyorsun be?
Oğlum çok korktum lan.
Yo bir bok olmadı.
Ya şu şeye falan her şeye ananı avradını.
Al işte aldı ya beni aldı.
Aldı ya.
Lan kuyunun içine girdim oğlum.
Kanka.
<laughs> Bakın
<laughs>
Ben kuyuya atlayacağım.
bakın kazığa geçirmek için iki tane şeye ihtiyacınız var, tamam mı? Saç bir de kuyruk.
Daha fazla. Tamam aldı bebeği.
Aa benimkini aldı götürdü.
Geliyor cadı geliyor.
Saç alın.
Abi böyle bir böyle bir beni de aldı.
Beni aldı.
Aa yo beni almamış pardon Gül.
Ne?
Yo almadım.
Siz kimseyi almadı.
Gül'ü aldı. İyi.
Bakın saç ve kuyruk bulun, tamam mı? Bir de elinizde o Groot olacak. Onu suya bandıracaksınız. O büyülenecek, sonra kazığa girecek herhalde.
Tamam gelsin.
Aynen.
Gelsin şey dedim gel. Neredesin?
Aynen aynen, gel gel.
Tam kuyuyu buldum ben.
Onunu.
Geliyor.
Aa, elektrikle gitti.
Kuyruk.
Heh.
Bana sadece bir tane Groot lazım.
Saç neye benziyor bu? Ben hiç görmedim. Aa bu tamam
Kanka
Kanka saç siyah çalı gibi.
gördüm gördüm.
Siyah çalı.
O ablacım kolay gelsin. Ha, benim şey aldı ya.
Bunu sikeyim.
Gülü aldı.
Oğlum korktum bana geliyor zannettim.
tamam.
Saçı aldın mı sen Yasin?
Aynen banyoda buldum bu arada.
Lık var ya.
Bulamadım bir tane ananı avradını.
Taktım beyler.
Korkuyorum şu ses gelince.
Ne oluyor lan?
Aa!
Ben.
<laughs>
Ben.
Bana gelecek.
Oğlum bunun sesi neye benziyor bak bir şeye benzettim ben bunun sesini de.
Salavat getir. Salavat getir orospu çocuğu. Bir dakika ben de
İslam'a dön.
Oh.
Ah siktir ben ananı avradını önümden.
ananın ki ya.
Aldım bebeği koşuyorum.
Saç lazım bana.
Gölge geliyor. Kan saç üst kata çık bak üst katta bir sürü var.
Abi inşallah düş- düşündüğüm
Saçını.
Ben yakıyorum.
İnşallah düşündüğüm gerizekalılığı yapmamışımdır.
Peki direkt cadının saçını kesebiliyoruz mu ya?
Vallahi yapmışım. Deneyeceğiz.
Ben de yakıyorum, ben de yakıyorum.
Dur hemen. Gelecek şimdi kanka.
Allah kahretsin.
Peşimde bir şey var, peşimde var.
Ben öleceğim.
Ben kaybettim yeri.
Ben bekliyorum başında kanka.
Groot aldı götürdü ya.
Tamam.
Batırdın mı?
Oha bayağı cadının saçı var lan bu arada.
Taktım, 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 taktım.
Kaç tane var lan? Söylemiyor mu kaç tane kaldığını?
O, o
Kanka
Ee?
direklerde, direkler ne kadar azsa o kadar azalmıştır işte.
Hepsini dolduracak mıyız?
Aynen direkler. Aynen hepsi de olacak.
Dolduracağız. Ama
Ama
az kaldı
basit
kolay yapılıyor
zaten.
ya.
ya. Aynen.
Ben ilk saç bulmaya gidiyorum.
Ananı.
Üst katta var kanka, ben şeyin.
Geliyor. Geliyor mezarlığın orada.
Peşinde peşinde tam gül var ya.
Gülü aldı. Aa! Kesmeyi denediniz mi? Lan arkayı.
Yo, yo, olmuyor kanka ben denedim.
Denemedim.
Ben denedim olmuyor.
Olmuyor mu? Okey.
Aynen. Baitledim hatta gülle. Olmuyor.
Ben gül arayacağım.
Oğlum bu sesi nereden gitti?
Ne?
Bebek. Onunu sikeyim.
Aşağı iniyorum, aşağı iniyorum.
Evzu besme.
Üç tane kaldı.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim.
Guy.
Ananı. Ya ödüm koptu ya. Amına kodumun çocuğu ya. Gel kanka.
Kanka onda yok, ona baktım.
Tamam bunda yok mu? Tamam şurada bir yerde vardı bir de.
Yok.
Masanın üstünde vardı.
Masanın üstünde vardı.
Öldüm, öldüm,
I got five
Ha şurada bak yatakta var
Aha.
hundred dollars of cash.
bak.
öldüm.
Oğlum o yandan gelen kim lan? Ha, fare. <laughs>
Be- bebek en arkada var.
<laughs> Fare peşimdeki.
Baba nasıl anlayacağım? Bak bana bak şimdi.
Beni
Ya bakıyorum.
Don't know if you know, I live in Tokyo.
aldı ha. Bir beni alıyor.
Gel yarış gel. Gel. O zaman gel yarış.
Geldiniz zaten ama.
Oh.
<laughs> Öldün mü?
Oh evet.
Benim de şey
Tokyo.
Oğlum kapalı.
makas düştü ya. Ben de makas almaya gidiyorum.
Ters geliyorum, ters geliyorum.
Aa geldi geldi geldi.
Aha vallahi. Poposundan ısırdı beni.
Gülümü aldı.
Ee,
Bir daha geliyor.
Bunları almam lazım.
Oğlum gülü aldı hemen bir daha geldi.
oha.
Bana da aynısını yaptı az önce.
Harbi mi?
Bana da aynısını yaptı.
Combo yaptı piçe bak. Oğlum öldüğüm yerde her şeyimi bırakacak mıyım? Ha yo.
Evet.
Kaldırması çok zor mu? Seni peşlesin, seni peşlesin ben gidiyorum.
Isırdı beni. Oğlum her şey üstümde ama benim. Bari burada ye.
Hadi hadi hadi.
Bari ayrı dolaşmayacağız ha.
Aynen. Geliyor geliyor geliyor.
Herkes de gül olacak.
Yedi beni. Ha dur oraya gideyim. Birini yedi bu arada.
Ha ben şeyde düşürdüm şu an.
Onu sikeyim.
Ne oluyor lan?
Oğlum içerisi kırmızı oldu lan.
Ananı sikeyim.
İçerisi kırmızı lan.
Lan oğlum ne oluyor amına?
<laughs>
Ananı sikeyim. Ultra bas. Ekran var ya benim parladı. Ben şeyin yanındaydım. Bebeği ben attım. Amına koyayım.
O dönüştü oğlum.
Beyler.
Aa ölüsü burada.
Dur alıyorum.
Amına koydum. Koru gel lan bakayım. Şş beyler aldım he.
Nerede?
Ben bunu bizim eve götürüyorum bu arada.
Trabzon kolbastisi.
Ben bunu
<laughs> Trabzon.
Senin düzelmen gerekiyor mu ki acaba?
Kanka ben fare olarak mutluyum aslında ya. Böyle de gideriz.
agalar ben bunu minibüse götürmem bu arada.
Lan Egemen cadıyı götür. Aa lan gölge geliyor peşinden alo. Lan ben sıkıştım beyler.
E, Gölge ne yapar ki?
Beyler ben bunu götürmem ha.
Da gelin oğlum, minibüse gelin lan.
Fare kim o bunu?
Benim.
<laughs>
<laughs> Hala iki Tokyo.
Bak bak bak.
O üç yüz altmış.
Uy.
Oğlum biz nasıl
Hala.
Yasin tabelanın altından dönerek geçsene.
bitirdik lan?
<laughs>
Beyler beyler bize
Dur
Tabelanın altından
gelsin.
bak bak bak.
zıplamadan.
Hala iki Tokyo. Ya ben gidiyorum, arabanın altındayım ben ama.
Ding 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 ding. Basitmiş lan bu.
Harbi lan. Şey daha zor. Çiftlik daha zor ama. Ne oluyor lan?
Biri pacify oldu.
Cadıdan ses geldi zannettim.
<laughs>
Yaşlıymış ya, ben bunu götürmem.
Genç lan.
Korkunçmuş ha.
Oğlum.
Kanka kırışıklıkları görmüyor musun?